Çiçekler, çiçekler, aslanlar. Bunların hepsi burada değil mi? Maşallah.
Ağla lütfen çok ağla, senin kalbinden büyük bir
Ben Mert Şen, e, Gülen Yüzler Kafe'de öğretmenlik yapıyorum. İnönü Üniversitesi Engellilerde Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümü mezunuyum. Biz Gülen Yüzler Kafe olarak e, üç Aralık iki bin yirmi bir tarihinden itibaren hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda bu yıl birinci, bugün birinci yılımızı doldurmuş bulunmaktayız. Gülen Yüzler Kafe toplam on beş Down sendromlu çocuğumuz çalışmakta. Bunlardan sekizi istihdam edilmekte. Farkındalık yaratmak adına çok güzel bir proje. Emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum öncelikle. Burada çocuklarımız garsonluk yapıyor. Bunun dışında eğitsel faaliyetlere katılıyor. Hani çocuklarını saklayan ailelere çok güzel bir örnek teşkil ediyorlar. Biz burada neleri başa-, başarabileceğimizi gösteriyoruz. Pandemi gibi ağır bir sonuçları olan bir olaydan sonra güzel dokunuşlarla çocuklarımızı e, zamanla geliştirmeye çalışıyoruz. E, Problem davranışlarını yenmeye çalışıyoruz burada. Dikkat odaklanma, el göz koordinasyonu ve benzeri çalışmalar yapıyoruz. E, sadece kafe mantığıyla bakmamak gerekiyor buraya. Biz burada birçok alanda çalışmalar yapıyoruz. Buraya gelen müşteriler çok güzel tepkilerle karşılaşıyoruz. E, mesela burada olumsuz şeyler konuşulmuyor. Herkes sıkıntısını kapıda bırakıp içeri girip çocukları gördüğünde çok mutlu oluyorlar. Şaşırıyorlar. Yani buranın varlığından haberdar olmayan birçok insan var. Ee, onlara da sesleniyorum. Gelip çocuklarımızın elinden çay kahve içsinler. Ee, burada iletişime geçsinler çocuklarımızla. Hem onların gelişimi için hem de farkındalık yaratmak adına, e, çok güzel bir proje.
Peki başka projeleriniz olacak mı bu kapsamda?
Yani bizim isteğimiz bütün engel gruplarına ait bu tarz yerler olması. Çünkü herkesin gelişimi için önemli bir yer bu tür projeler. Ee, yani keşke bedensel engellilere, otizmlere, mental retardasyonlara yönelik kafeler de olsa, onlar da kendilerini kanıtlasalar, e, başarabildiklerini gösterseler. Temennim o yönde. İnşallah zamanla yayılmasını diliyorum.
Peki buradan ailelere ve e, bu farkındalığı bilmeyen insanlara tavsiyeleriniz nelerdir?
Tabii öncelikle, e, çocuklarını kabullensinler, saklamasınlar. Çünkü E, sonuçta tedavisi yoktur. Hepimiz bir engelli adayız. Yani çocuklar ne kadar insanlarla iç içe olursa, sosyal projelerde yer alırsa o kadar iyi gelişimler görüyoruz. Yani bunu başarabilirler. Burada bizim birçok çocuğumuz Türkiye şampiyonu dereceleri var. Bölge birinciliği, Türkiye birinciliği. Yani biz yapabiliyorsak diğer çocuklar da yapabilir. Yeter ki emek olsun.
Gülüşünü kurudu karanfil.